Merhabalar. Bugün sizlere Jandarma Merkez Disiplin Kurulu aşamaları hakkında bilgilendirmelerde bulunacağım. Jandarma Merkez Disiplin Kurulu aşamaları Merkez Disiplin Kurulu tarafından personel savunma yapması için huzura çağrılır. Kişi isterse yazılı savunmalarını da bu sırada sunabilir. Asıl olan sözlü savunma olsa dahi yazılı savunmaların verilmesinde fayda vardır. Nitekim unutulmamalıdır ki meslekten çıkarma cezası ile tezliye edilen jandarma personelinin bu aşamadan sonra hukuki olarak elinde sadece idari yargıda dava açma hakkı kalacaktır. Bu sebeple savunmaların yapılması bizce oldukça elzemdir. Merkez Disiplin Kurulu Jandarma Genel Komutanlığı'nın bulunduğu binada yer alır. Personel başka bir ilde bulunmuş olsa dahi Ankara'da Jandarma Genel Komutanlığı'nda bulunan Merkez Disiplin Kurulu'na katılacaktır. Kişi yazılı savunma haricinde Merkez Disiplin Kurulu karşısına çıkmak zorunda değildir. Bu husus aleyhine bir durum yaratmaz. Ancak, burası önemli, ancak Merkez Disiplin Kurulu'nda yapılacak sözlü savunma ile kurul üyelerini etkileyebilirse lehine karar çıkma olasılığı mevcuttur. Merkez Disiplin Kurulu'na personel önceden haber verilmek üzere çağrılır. Sivil kıyafetle ve özellikle takım elbise ile hazır olunur. O gün birçok kişinin de sözlü savunması alınacağından savunmaya girecekler sabahtan Merkez Disiplin Kurulu'nun toplanacağı salonun yanında bulunan bekleme alanına alınmaktadır. Burada sıra ile personel içeri alınarak sözlü savunmasının yapılması sağlanır. Sözlü savunmanın yapılmasında herhangi bir süre vesaire durum mevcut değildir. Kişi istediği kadar savunma yapabilir. Ama sözlü savunmanın uzun olmasından ziyade gerekçeli ve hukuka uygun olması şarttır. Yoksa bir saatlik boş bir savunma yerine 2 dakikalık gerekçeli bir savunma daha iyi sonuçların elde edilmesine sebebiyet verecektir. Merkez Disiplin Kurulu'nda sırası gelen personel kurulun bulunduğu salona alınır. Burada başkan ve diğer üyeler kendisini beklemektedir. Kişi salonda bulunan masada kendisine ayrılan yere oturtulur. Burada olayı anlatması ve savunma yapmak istiyorsa savunmasını yapması kendisine bildirilir. Kurul üyeleri ya da başkan sözlü savunması alınan kişiye olay hakkında sorular da yöneltebilir. Kişi bu sorulara hukuki ve net bir şekilde cevap verirse lehine bir sonuç doğurma olasılığı da artacaktır. Disiplin kurulu görüşmekte olan soruşturma dosyasında eksik gördüğü hususları tamamlatır ve bu amaçla ilgili kişiye Ya da bu ilgili kişi hakkında diğer mercilerden bilgi de isteyebilir. Kurul gerekli gördüğü takdirde soruşturmanın genişletilmesine de karar verebilir. Merkez Disiplin Kurulu'nda kişinin şahsen savunması alınabileceği gibi avukat vasıtasıyla da savunması alınabilmektedir. Nitekim savunma ve soruların bitmesinden sonra herhangi bir izahat yapılmadan kişi kuruldan çıkartılır ve nizamiyeye gönderilir. Merkez Disiplin Kurulu'nda kararlar açık oyla ve oy çokluğu ile alınır. Oylamada çekimser kalınamaz. Ancak başkan oylamaya kurulun oluşmasına göre en son üyeden başlar ve oyunu bütün üyelerden sonra kullanır. Eğer oylarda bir eşitlik bulunuyorsa başkanın katıldığı tarafın oyuna üstünlük tanınır ve başkanın bulunduğu tarafın kararı geçerli olmuş olur. Gerekçeli karar ise toplantıdan sonra raportör tarafından en kısa sürede hazırlanır ve aynı şekilde de imzalanır. Karşı görüşte olanlar nedenlerini yazar ve imzalarlar. Disiplin Kurulu kararları kesinleşme tarihinden itibaren 15 gün içinde ilgiliye tebliğ edilmekle birlikte siciline işlenmek üzere aynı süre içinde bakanlığa gönderilir. Disiplin Kurulu kararları kesinleşme tarihinden itibaren hüküm ifade eder ve uygulanır. Unutulmamalıdır ki, burası çok önemli, aynı olaydan dolayı kişi hakkında ceza mahkemesinde kovuşturmaya başlanmış olması disiplin kovuşturmasını geciktiremez. Merkez Disiplin Kurulu kararına karşı süresi içerisinde iptaldavası açılabilir. Bu hak anayasal bir haktır ve engellenemez. Kişi kararın kesinleştiğinin, önemli bir husus, kişi kararın kesinleştiğinin kendisine tebliğinden itibaren 60 gün içinde idare mahkemesinde iptaldavası açabilir. Bu 60 günlük süre iş günü değildir. Tatil günleri de süreye dahildir. Ancak sürenin son günü tatil gününe denk gelirse tatilin bittiği ilk iş günü bitimine kadar davanın açılması şarttır. Kararın kişiye tebliğinden itibaren dava açılmadan karar veren merciye başvuru yapılması süreleri durdurmayacağı gibi herhangi bir olumlu yanıt alınması da mümkün değildir. Çünkü itiraz yolu yoktur ve ancak dava ile eski hale getirilebilir.